Evet millet, e, şimdi Napoli maçıyla devam ediyoruz. Deminki Juventus maçını kaydetmiştim zaten. E, şimdi Napoli maçını da kaydetmek istiyorum çünkü nispeten o da bir zor bir maç. E, evimizde olmasına rağmen. Hemen taktiğe giriyorum. E, çok bir şey değiştirmeyeceğim. Şuradan oyuncuların fitness'ına göre bir değiştirsin. E, Biondini geri alalım Karca'nın yerine. E, çok bir şey değiştirmeyeceğim. E, hemen maça girmek istiyorum. E, Hmm, bunlar böyle kalsın. Şunu şöyle yapalım. Evet, e, maça gireceğiz ve bu maçtan galibiyet bekliyoruz aslında. Çünkü Juventus'a karşı üç üçlük bir skordan sonra evimizdeki Napoli maçı nispeten daha kolay olacaktır diye tahmin ediyorum. Ve e, şunlara bir bakayım tekrar. Evet, presle oynuyoruz. Bakalım, e, aynı Juventus maçındaki taktiğe, taktiğin neredeyse aynısıyla başlıyorum. Sadece birkaç tane, iki tane oyuncu değiştirdim. Girelim bu maçtan. E, büyük takım olduğu için yine aynı, yani defansif oyuncumuz da var ama bir taraftan da bastırıyoruz. E, bakalım. Onların taktiği biraz daha farklı. Kanatlar var. Eğer çok kolay goller yemezsek bu maçtan da galibiyetle ayrılabileceğimize inanıyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak. Evet çocuklar bastırın. Aynen korner. Ee, hadi gol gelsin. Hadi beyler. Ve gol. Gol. Çok güzel. Birinci dakikada golümüzü attık. Cannavaro'yla seken topu tamamladı. Ve öne geçtik. Şimdi e, atak oynamaya devam ediyorum. Çünkü bir gol daha atarsak rahatlayacağız. Zaza gidiyor. Zaza atamadı. Olsun, iyi bir atak. Sonuçta biz bastırıyoruz. Şu anda öyle gözüküyor. Güzel. Hadi be. Berardi atsaydın çok iyi olacaktı. Hmm, bir korner daha. Off, Cannavaro'dan bir gol daha geliyordu. Ama atamadı. Evet, şu anda kontrayı yiyoruz. Peluso çok ilginç bir şeyle tackle'la almayı başardı. Hmm, kötü bir yere attı. Oo, defansta bir hata ama Zaza kaleyi tutturamadı. Tuttursaydı e, ilginç bir gol olabilirdi. E, devam ediyoruz. Of, kalenin içine çok güzel bir orta ve Zaza yine atamadı. Çok kritik goller kaçırdık. Umarım bunu ileride aramam. Yazık oldu. Evet, e, <laughs> ben de bir önceki Juventus maçından beri e, tabii ligin ligde verdiğimiz olduğumuz inanılmaz pozisyondan dolayı birazcık heyecanlıyım. E, bu maçı da galibiyetle kapatırsak bayağı büyük bir yol almış olacağız.
Maç devam ediyor. Berardi beklediğimden daha kötü oynadı maçta. Belki kaçırdığımız bir iki golde onun da payı vardı. Kaçırdığımız için kötü oynuyor yani. Neyse, mutluyuz. Devam edelim. Ee, aynı baskıyla da oynamak istiyorum. Çünkü sanki bir gol daha atabilirmişiz gibi geliyor. Kontra ataktan eğer yemezsek. Hmm, faul mü? Evet, faul. Okey. Devam ediyoruz. Ah, neyse, karşı karşıya yine Zaza kaçırdı. Zor bir pozisyonda ama. Kaleciden gelen topta. Ee, Britos. Britos faul yaptı bize. Evet, e, neredeyse Napoli'nin bir tane en başındaki maçın en başındaki pozisyonu var. Onun dışında pozisyonu yok. Şimdiye kadar pozisyon vermedik. Biz atak oynamaya devam ediyoruz. Sarı kart gördü sağ bekimiz. Aa, evet, bir atağımız daha gözükecek derken Hamsik faul yaptı. Ve e, ama devam edecek galiba pozisyon, evet. Kontra atak yemeyelim. Dikkat edin beyler. Evet, çok güzel Cannavaro. Ort Zaza vurdu ama korner oldu. Nasıl oldu anlamadım. Ne yazık ki Zaza, hadi Zaza. Hmm, kaleyi tutturamadı Sansone. Bir gol daha atmamız gerekiyor. Bir gol daha. Ne yazık ki riskli çünkü bu maç. Ee, her zaman atabilirler. Zaza sakatlanıyor. Hemen çıkartalım onu. Riske atmaya gerek yok. Flores'le değiştirelim. Devam edelim. Hmm, bakalım Flores pozisyon bulursa atabilecek mi? Evet, sol bekte sarı kart gördü. Bundan sonra daha dikkatli olmamız lazım. Artık takımı belki de geri çekmenin zamanı geldi. Ama çekmiyorum. Ve onların pozisyonu başladı. Çok kritik. Evet. Ee, hata olabilir. Hemen defansif çekiyorum takımı. Ee, şunları da şöyle yapayım. Şunu da şöyle çekelim. Bunu kaldıralım. Ee, evet. Pozisyonları da tamam, bu şekilde kalabilir. Hmm, bakalım takımın defansa çektikten sonra hemen durduruyorum. Waste time diyorum, diyorum. Ve devam ediyoruz. Artık bu saatten sonra gol yememem lazım. Defansa çekildim çünkü. Onlar da bastıracaklar. Evet, e, kritik bir pozisyon. Kalecimiz neyse ki yerinde müdahalelerle ve defans. Of, çok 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 yakın. Neyse, takım bir direnç gösterdi son pozisyonda da ve kaleci aldı. Artık bundan sonra yemeyiz diye tahmin ediyorum ve bu maçı da galibiyetle tamamlamanın mutluluğuyla Ee, yolumuza devam ediyorum diyebilirim artık. Hadi Flores, yani bir pozisyon olabilecekken hadi gol. <laughs> Evet, doksanda orta sahadaki Çipşah'la, e, ikinci golü buluyoruz ve bu maçta böylece bitiyor. Çok memnunuz. E, güçlü bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz ligde. Harika bir maçtı. Mutluyuz. Devam ediyoruz. Ee, şimdi bu sonra, bundan sonraki maçlarda zaten yirmi dokuz büyük olasılıkla sezonu bitiririm. Sonra sezon sonu bir videosu çekerim. Ondan sonra da transferler derken gelecek sezona başlarız. Aa, okey. Bir sonrakilerde görüşmek üzere.